Merhaba gençler. 2018'den 2024'e kadar permütasyon kombinasyonun TYT AYT çıkmış sorularını çözeceğiz. Bir anaokulunda sarı küplerden oluşan 4 basamaklı bir oyuncağın en üst basamağında bulunan çocuk gösterilen mavi mindere herhangi birine ulaşacaktır diyor. İlk 3 adımda bulunduğu küple ortak ayrıta sahip olan bir basamak aşağıdaki küpe indiğinde diyor. Bunu kaç farklı şekilde yapabilir? Birinci adım. Buradan ya buraya ya buraya iki yol var. Buna indi diyelim. Buradan da buraya iki yol var. Buna indi diyelim. Buradan da buraya iki yol var. Buna indi diyelim. Buradan da buraya iki yol var. 2 üzeri 4'ten 4 yol oldu. 4 kere yol olduğu için her seferinde iki farklı yol olduğu için 16 dedik. Bir havayolu şirketi ait uçağın sabah ve akşam gerçekleştireceği birer uçuş için iş tecrübeleri birbirinden farklı toplam 8 kabin çalışanı bulunmaktadır. Bu çalışanlardan her biri yalnızca bir ekipte yer alacak ve bu çalışanlardan arasından en tecrübeli 3 kişi aynı ekipte olmayacak diyor. 4'er kişilik 2 uçuş ekibi oluşturulacak. Bu kaç farklı şekilde oluşturulur demiş. Şimdi burada nasıl bir yol izleyebiliriz? Şimdi burada izleyeceğimiz yol şu olabilir. Toplam oluşturulacak ekip sayısı ilk ekip için 8 kişiden 4'ünü seçeceğim. İkinci ekip için de 4 kişiden 4'ünü seçeceğim. 8'in dörtlüsü. Bu 8'in dörtlüsünü açarsak 8, 7, 6, 5 bölü 4, 3, 2, 1. Buradan 70 gelir. 4'ün dörtlüsü 1'di zaten. Toplam durum 70. Bu durumdan herhangi 3'ü tecrübeli olan yan yana olmasın en tecrübeli 3 kişi. Biz olduğunu varsayalım. Herhangi 3 kişi en tecrübeli birinci, ikinci, üçüncü kişi olsun. Bu üçünü aldım. 4 kişilik ekip olacağı için geriye kalan 5 kişiden birini seçip bu ekibe monte edeceğim. 5'in birlisi. Bu da 5 durumdur. Birinci ekip olursa. İkinci ekibe de aynı durum yaparsam bir 5 durum da öyle gelir. Toplam 10 durum gelir. Olumsuz olan. Tüm durumdan olumsuz çıkarırsam geriye 60 tane kalır dedik. Geldik sıradakine. 3 farklı okuldan ikişer öğrenci bir satranç turnuvasına katılacaktır. Turnuvanın ilk turunda her öğrenci maç yapmak için kendi okulundan olmayan bir öğrenciyle eşleştirilecektir demiş. O kaç farklı eşleştirme olurdu demiş. A okulundan gelen A1, A2 öğrencileri olsun. Çok özür dilerim. B okulundan gelen B1, B2 olsun. C okulundan gelen de C1, C2 olsun dedik. Şimdi gençler böyle baktığımız zaman A okulundan gelen B1, B2, C1, C2. Bu dördüyle eşleşebilir. 4 farklı durum. A okulu bununla eşleşti diyelim. A okulundan gelen ikinci öğrenci B2 ile eşleşirse şu ikisi eşleşmek zorunda olur. Olamaz. O yüzden A, 2 bunlardan biriyle eşleşecek. Burada da 2 durum var. Çarpı 2. A da bunun biriyle eşleşirse şunlar da eşleşmek zorunda zaten. O yüzden toplam durumumuz 8 dedik. Geldik yandaki sorumuza. Bir pastaneye gelen Aslı ve Başak içinde aynı çeşit dondurma olmayacak şekilde bu dondurma seçeneklerinden birer tane sipariş vermek istiyor. Bu iki kişi siparişlerini kaç farklı şekilde verebilir? Aslı için Aslı vanilyalı'yı alırsa Aslı'nın vanilyalı aldığını varsayalım. Başak kakaoluyu alabilir, Antep fıstıklıyı alabilir. Aslı vanilyalı'yı aldığında Başak için iki durum. Başak da bu ikisini alır. Aslı kakaoluyu aldığında Başak vanilyalı'yı alabilir, Antep fıstıklıyı alabilir. Vanilya Antep fıstıklıyı alabilir. 3 durum. Aslı Antep fıstıklıyı aldığında Başak vanilya kakao, vanilya kakaoyu alabilir. 3 durum. Aslı vanilya kakaoyu aldığında Başak'ın alabileceği tek şey Antep fıstıklı olur. Bir durum. Aslı Antep fıstıklı vanilyayı aldığında Başak'ın alabileceği tek kakaolu olabilir. Bir durum. Toplam durum sayımız 10 tane dedik. Geldim sıradaki soruma. Diyor ki bir öğrenci bir matematik dersinde öğretmen sınıftaki öğrencilerinden 3 öğrencinin kaç farklı seçilebileceğini Veli'den, 5 öğrencinin kaç farklı seçilebileceğini Yasin'den, 11 öğrencinin kaç farklı şekilde seçilebileceğini ise Zeynep'ten hesaplamasını istemiştir. Bu 3 öğrenci hesaplamıştır falan demiş. Yasin'le Zeynep'in bulduğu eşitmiş. Sınıfta n tane kişi olsun. N kişi. Kaç kişi olduğunu bilmediğim için. Demiş ki Veli ile Zeynep, Yasin ile Zeynep eşit. 5 öğrencinin hesaplanabileceği Yasin, yani n'in 5'lisi eşittir. Yasin'le eşitmiş, Zeynep'le eşitmiş. Zeynep de 11, n'in 11'lisi. Bir kombinasyonda eşitlik olması için aşağıların toplamının üstü vermesi lazım. Yani kaç kişiymiş aslında sınıf? 16. Tamam. O zaman şöyle yapacağız. Bize sınıftaki öğrenci 3 farklı demiş. 3 farklı veliden. Veli kaç kişi seçmiştir demiş. 16'nın üçlüsünü seçecek. Kaç farklı şekilde bulabilir? 16, 15, 14 dedim. 3, 2, 1 dedim. Şu 6, şu 3 ile 15 sadeleşti 5. Şu 2 ile 16 sadeleşti 8. 8 kere 5 40. 40 çarpı 14 de 560 dedik. Şimdi geldik sıradaki sorumuza. Bir kursta her birinin ders zamanları birbirinden farklı 7 dersin bir haftalık ders süresi aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Aslı birbirinden farklı 4 ders alarak toplam 17 saat demiş. 17 saat 2 tane 5, bir 4, bir 3'lü olur. Başka türlü olamaz. Neden? Mesela 3 tane 4, bir tane 5 ile de 17 olur ama 3 tane 4'lük dersim yok. O yüzden 2 tane 5. Kaç 5 var? 1, 2, 3, 4. 4 beşlikten ikisini seçeceğim. 4'ün ikilisi. Çarpı 2 tane dörtlükten birini seçeceğim. 2'nin birlisi. Bir tane üçlükten de birini seçeceğim. 1'in birlisi. 4'ün ikilisi. 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1'den 6. 2'nin birlisi bir şeyin birlisi kendisidir. 2. 1'in birlisi de 1. Çarpınca 10, 2 geldi dedik. Sıradaki sorumuzda Duru sınıftaki öğrencilerinden oluşturabilecek tüm 3 kişilik grupların 45 tanesinde 5 tanesinde kendisinin yer aldığını gözlemlemiştir. Duru'nun sınıftaki öğrencilerle oluşturulabilecek tüm 3 kişilik grupların kaç tanesinde Duru bulunmamaktadır demiş. Şimdi burada Duru'nun kesin olması için 3 kişilik grupların içinde bir kişi Duru'yu seçtim. Onun yanına 2 kişi seçmem lazım. Yani Duru ile birlikte sınıfta bir kişi olsun. Duru'yu seçtiğim için geriye n kişi kaldı. Bu n kişiden ikisini seçince 45 oluyormuş. N çarpı n eksi 1 bölü 2 45 ise n çarpı n eksi 1 90 olur. N de buradan 10 gelir. 10 çarpı 9 90. 10 kişiymiş. Duru'yla birlikte toplam sınıf 11 kişi. Diyor ki tüm bu 3 kişilik grupların kaç tanesinde Duru bulunmamaktadır? Duru'yu almazsam geriye 10 kişi kalır. 10 taneden 3'ünü seçerim. 10'un üçlüsü. 10, 9, 8 bölü 3, 2, 1. Buraya baktığım zaman şununla şu sadeleşir 4. Şununla şu sadeleşir 3. 4 kere 3 12 çarpı 10'dan 120 gelir dedik. TYT kısmı buraya kadardı. Geçelim AYT kısmına. 2018 AYT'sinde bir sorumuz var. Bir sözlükte harflerin soldan sağa doğru sıralanışı ve sağdan sola sıralanışı aynıysa buna palindrom sözcük denir. Neden? Neden? İkisi de aynı. Diyor ki sonrasında Engin birbirinden farklı 3 sesli 4 sessiz harfin her birini istediği sayıda kullanarak 5 harfli bir palindrom. Şimdi <clears throat> burada dikkat etmemiz gereken olay şu. Bakın burada 5 kelime var ama ilk üçü önemli. Niye? Buraya E olduğu için 4. E gelecek. Buraya ne olduğu için 5. N gelecek. Yani şu 3 önemli. Diyor ki bu sözcükte iki sesli harfin yan yana gelmemesi ve iki sessiz harfin yan yana gelmemesi gerekmektedir ve 5 harfli palindrom oluşturuyor. Biz ilk üçe bakacağız. İlk üçte sesli, sessiz, sesli olacak ya. Ya da sessiz, sesli, sessiz olacak. Şimdi Sesli sessiz sesli olursa sesli harfler. Kaç tane sesli var? 4. 3, 3. Üçünden birini seçeceğim. Kaç tane sessiz var? 4. 4 taneden birini seçeceğim. Kaç tane sesli var? 3. Üçünden birini seçeceğim. Burası 36 gelir. Tam tersi yapalım. Sessizden başlasın. 4 sessiz, 3 sesli, tekrar 4 sessiz. Burası da 48 gelir. Toplarsam 84 durum eder dedik. Aynı harfi iki kere kullanabiliyoruz çünkü. Sesli sessiz sesli yazmamızın nedeni de iki tane sesli ya da iki tane sessiz yan yana gelmesin diyor. Geldim sıradaki soruma. Burada demiş ki bir davete katılan Ayça filan demiş. Betül şekildeki gibi bir masanın etrafına kaç farklı şekilde oturabilirler demiş. Araları bozuk olan Ayşe ve Büşra masada yan yana olan sandalye ve karşı karşıya olan sandalyeye oturmak istememektedirler demiş. Şimdi şöyle yapalım. Biz tam tersi oturmak istiyorlarmış gibi kabul edelim. Ayça Büşra yan yana olsun. Geriye kalan 4 yere 4 faktöriyel şekilde oturur insanlar. Bu 4 faktöriyelin yanında Ayça ile Büşra arasında yer değiştirir. Çarpı 2 deriz. Bu birinci durum. Buraya otururlar. Ayça ile Büşra buraya oturabilirler. Buraya oturabilirler. Buraya. 4 durumda öyle var. Çarpı 4. 24 çarpı şurası da 8. 8 çarpı 24. 192. Bir de Ayça ile Büşra karşılıklı olsun. İki durum. Geriye kalan yere yine 4 faktöriyel şekilde otururlar. Ayça Büşra böyle karşılıklı olabilir. Böyle karşılıklı olabilir. Böyle karşılıklı olabilir. Çarpı 3. Burası da 24 çarpı 6'dan 144. Bu ikisini toplarsam 336 gelir. Tüm durum bu olumsuzu. Tüm durum 6 kişi 6 farklı yere 6 faktöriyel şekilde oturur. Yani 6 faktöriyelimiz 6, 5, 4, 3, 2, 1'den 720. Bundan 336'yı çıkarırsak 384 gelir dedik. 5 Ekim pazartesi ve 18 Ekim pazar günleri arası ve bugün 2 gün dahil olmak üzere 14 gün içinde iki farklı günde birer toplantı yapılacaktır. Bu toplantıda lardan en az biri hafta içi olacak biçimde bu düzenleme kaç farklı şekilde yapılır? Yine tüm durumdan olumsuz çıkaracağız. Tüm durum olumsuz çıkar. Neden? Tüm durum ve olumsuz olmak daha kolay. Niye? En az bir hafta içi demiş ya. Hepsini hafta sonu yapalım ve tüm durum yapalım. 14 gün. 14 günden 2 gün seçeceğim. 14'ün ikilisi. Eksi hafta sonu. Bu hafta cumartesi pazar var. Bir de ondan önceki hafta cumartesi pazar var. 2 hafta. Toplam 4 gün. Bu 4 günden ikisini seçeceğim olumsuzu. Tüm durum 14 çarpı 13 bölü 2 çarpı 1 eksi 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1. Şurası sadeleşirse 7, 7 kere 13 91. Eksi 12 bölü 2'den 6. Bu da 85 yapar dedik. Geldik sıradaki sorumuza.
100 kişilik bir proje ekibinin elinde belirli sayıda proje vardır. Bu ekipteki herkes projelerin bir kısmını görevlendirilecek ve ekipteki herkes eşit sayıda projede görev alması, ancak herhangi iki kişinin görev aldığı projenin tamamen aynı olmaması istenmektedir. Herkes 3 projede görev alırsa sağlanmamakta, fakat 4 projede görev alırsa sağlanabilmektedir demiş. Şimdi n tane proje olsa bu n 100 kişilik ekip 100 kişiye yetmesi gerekiyor. Bu n tane projeyi kaçarlı seçebiliriz? Herkes 3 proje demiş. Yani n'in üçlüsü. N tane projeyi üçerli üçerli gruplandırdığımızda 100 kişiye yetmiyormuş. Sağlamamakta diyor. N'in üçlüsü küçüktür 100'den. Dörtlüsü de büyükmüş. N'in dörtlüsü de büyüktür 100'den. Neden n dörtlüsü n'in üçlüsü dedik? N tane proje var. Üçerli dediği için 3 proje seçeceğim içinden. Bu kombinasyondur. N'in üçlüsü. <coughs> 4 proje seçeceğim. N'in dörtlüsü. Sağlamayan küçük, sağlayan büyük. N'in üçlüsü, n'in dörtlüsü demiş. Burada n'i açmayacaksınız. Çok uzun bir işlem olur. N'in dörtlüsü 100'den büyük olacakmış. N 8 olsa 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 dörtlüsü bu olur. Şurası 24, şu 48, 2 kaldı. 35 çarpı 2'den 70. 100'den büyük değil, 8 olmuyorsa 7, 6 zaten olmaz. Şimdi 9 ya da 10 olacak. N'in üçlüsü de küçük olacakmış. 10'un üçlüsünü alayım. Zaten 9 ya da 10 ikisi de dörtlüsü büyüktür. Üçlü daha küçük olduğu için üçlüden yola çıkacağım. 10'un üçlüsü 10, 9, 8 bölü 3, 2, 1. Şunlar 6, 72'den 12, 12 çarpı 10, 120. Onun n'in üçlüsü yani 10'un üçlüsü 100'den küçük değil. Bu da olamaz. O yüzden cevabımız 9 dedik. Geldim sıradaki soruma. Sonra arkadakine geçeyim. Önce sorunun üst kısmını bir okuyalım. Şekilde tezgah 6 çeşit meyve. Şuradaki 6 tane tezgah yerleştirilecek diyor. Tezgahın arka ve orta bölmesinde muzlar şekilde gibi yerleştirilmiş. Manav çırağından kalan 5 meyveyi tezgahın boş bölmelerinin her bir bölmede farklı bir çeşit meyve olacak ve önde olan her bir bölmedeki meyvenin fiyatı arkadaki meyveden daha ucuz olacak. Yani arkadaki daha pahalı olacak şekilde yerleştirecek, kaç farklı yerleştirme yapar diyor. Örnek, bir kere çilek öne gelemez. Çilekten daha pahalı bir şey yok. Çilek buraya gelsin. En pahalı üçüncü meyve kivi olsun. Çilekle kivi buraya geldiğinde bu üçü, kivi de bu üçünden pahalı. Muz da çilek de. O yüzden bu üçü rastgele buraya gelebilir. Kaç farklı şekilde? Şöyle bir tık daha büyüteyim. Özür dilerim.
3 faktöriyel şekilde çarpı çilekle kivi arasında yer değiştirir. 2 durumdan 12. Buraya kivi değil portakal gelsin. Buraya portakal gelirse kivi bunun önüne gelemeyeceği için kivi şu iki yerden birine gelecek. 2 durum. Kivi buraya gelmiş bile olsa fark etmez hangisine geldi. Şu iki yere de şu iki meyve iki farklı şekilde yerleşecek. Çilekle portakal arasında yer değiştirebilir. O zaman hocam o zaman çilekle portakal yerleşirse kivinin önüne gelir. Öyle değil. Çileğin önünde kivi, portakalın önünde de ayva var diyelim. Tezgahta bu tarafta duruyor ya. Bunu PA'ya ÇK de yapabiliriz. O yüzden komple yer değişebilirler. Yani bu da kaç durum dedik? 2 durum. Buradan da 8 geldi. Üçüncü durum. Buraya portakal değil ayva gelsin. Ayva gelirse ayvanından ucuz olan tek meyve elma. Elma buraya gelmek zorunda. Bu bir durum değil. Geriye kalan portakal ve kivi şu iki yere gelecek. İki farklı şekilde. Sonra bunlarla bunlar arasında yer değiştiriyoruz. Çarpı 2'den 4. Toplamı da 24 etti dedik. Bu soru çözümü de bu kadardı. Çok gösteremedim, kusura bakmayın. Çok uzun bir soru olduğu için kameraya bu kadar alabildim. Geldim sıradaki soruma. Aslı saklama kapasitesi tamamen dolu olan telefonun 4 GB'lık bir uygulama indirmek istemektedir. Aslı'nın her biri 1 GB olan 5 uygulama, 3 uygulama filan filan demiş. 12 uygulama varmış. Aslı bu 12 uygulamadan yalnızca 2 tanesini silerek telefonunda en az 4 GB büyüklüğünde yer açacaktır. Kaç farklı şekilde seçebilir demiş. Şimdi ikisi de 3 GB olabilir. Biri 3, biri 2 GB olabilir. İkisi de 2 olabilir. Biri 3, biri 1 olabilir. Başka durum yok. 2'ye 1 olamaz ya da 1'e 1 olamaz. 4 GB'lık açılmaz. 3'e 3 olursa ikisini de 3 seçersem 3 taneden ikisini seçeceğim. Artı biri 3'lük biri 2'lik olursa 3 taneden biri çarpı 2 taneden biri yani 4'ün birlisi. Artı ikisi de 2'lik olursa 4 taneden ikisini seçmek zorundayım. Artı biri 3'lük biri 1'lik olursa 3 taneden biri çarpı 5 taneden biri. Birlikten 5 tane olduğu için. 3'ün ikilisi 3. 3'ün birlisi 3. 4'ün birlisi 4'ten 12. 4'ün ikilisi 6. 3'ün birlisi 5'in birlisi 3 5'ten 15. Şurası 15. 12 daha 27, 30, 36 durum dedik. Şunları kendiniz de açabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız o kısmı da şöyle diyebilirim. 3'ün ikilisi demek 3 çarpı 2 bölü 2 çarpı 1 gitti 3 kaldı. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 2 adım. 2 çarpı 1 2 adım. Bu da 6 geldi dedik. Evet, bu soruyu da geçtik. Geldik son sorumuza. Melisa her birinin yarıçapı farklı doğal sayı olacak biçimde yarıçapları 1, 2'den 10 santim olan daire biçimindeki 10 kartonu bir masanın üstüne merkezleri çakışacak şekilde üst üste dizecektir.
Bu dizilimde üstten bakıldığında dairelerin yalnızca biri hiç görünmeyecek biçimde kaç farklı şekilde yapılabilir? Hepsinin gözükmesi için en arkada en büyük, onun üstünde bir küçüğü, onun üstünde bir küçüğü diye sıralanması gerekir. 10'luk, 9'luk, 8'lik, 7'lik, 6'lık diye. En üstte en küçüğü koyarsan o gözükür. Onun altına büyüğü bir büyüğü diye. Bu hepsinin gözükeceği durum. Bir tanesinin gözükmemesi için bunlardan herhangi ikisinin yer değiştirmesi lazım. Yani 1 santimli onun arkasına koyarsın o gözükmez. 9'u onun arkasına koyarsın o gözükmez. 1'i 2'nin arkasına koyarsın o gözükmez. Herhangi ikisi yer değişecek yani. Kaç eleman var burada? 10 daireden 10 eleman. 10 taneden ikisi yer değişecek. Yani 10'un ikilisi. 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1. 45 farklı şekilde yapabilir. Bu videoda buraya kadardı. Abone olup like atarsanız sevinirim. Kanalımda konu anlatım halleri mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.